Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on sekiz Kasım Cuma sizlerle Sakarya'nın gündemini değerlendireceğiz. Belediye otobüsünde korkutan yangın. Sakarya'nın Serdivan ilçesinde seyir halinde olan belediye otobüsünün elektrik tesisatında çıkan yangın korkuttu. Erken müdahale ile kontrol altına alınan yangın neticesinde maddi hasar meydana geldi. Şemsiyesi olmayan evde kalsın. Sakarya'da ani sıcaklık düşüşü ile yağışlar başlamış durumda. Peki bugün hangi saat aralıklarında hazırlıklı olmamız gerekli? İşte sorularımıza cevap olmak için derlediğimiz saatlik hava durumu tahminleri. Altın tekrar düşüşe mi geçti? Aniden fırlayan altın fiyatlarında gün gün ufak ufak düşüşler yaşanmakta. Peki altın şu an ne kadar? İşte sizler için altın fiyatları. Sakarya'da dört kilogram esrar ele geçirildi. Sakarya'nın Söğütlü ilçesinde jandarma ekiplerince yapılan uyuşturucu operasyonunda dört kilogram kubar esrar ve iki yüz elli gram kenevir ele geçirilirken konuya ilişkin iki şüpheli ise gözaltına alındı. Husumetlisini ayaklarından vurmuşlardı. Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde bir kişinin yaralandığı silahlı kavgada gözaltına alınan iki şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Fahiş fiyat denetiminde yirmi bir işletmeye ceza. Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'nun yedinci toplantısı gerçekleştirildi. Sakarya İngilizce Kültür Beyaz T V'de. Sakarya İngilizce Kültür Beyaz T V'de Tadında Sohbet adlı programına konuk oldu. Son tarih otuz bir Aralık. Evde bakılan kedi, köpek ve gelinciklere yönelik yürürlüğe sokulan mikroçip uygulamasında son tarihin otuz bir Aralık iki bin yirmi iki olduğunu hatırlatan veteriner hekim Mehmet Deniz, ülkede ne kadar evde bakılan kedi, köpek ve gelincik varsa bunların kayda alınarak takibinin yapılması açısından yapılan bir işlem. Bireysel olarak o canlıya evde baktığımız için takibi ve sorumluluğu yapılıyor mu yoksa yapılmıyor mu diye bu şekilde çip işlemleri yapılıyor dedi. Yerden Göğe Ekobilim Projesi'nde sona doğru. SUBÜ'nün de ortaklarından olduğu Yerden Göğe Ekobilim Projesi ile öğretmenlerin ekolojik okuryazarlıklarının artırılması ve doğa eğitiminde farklı yöntem ve stratejileri kullanabilmeleri hedefleniyor. Rakip Köyceğiz. Sakarya Büyükşehir Hentbol takımı ligin dokuzuncu haftasında Köyceğiz Belediyespor ile karşılaşacak. on dokuz Kasım Cumartesi günü Serdivan Spor Salonu'nda oynanacak mücadele saat on yedi sıfır sıfırda başlayacak.
Tekstil atıklarında dönüşüm. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Avrupa Atık Azaltım Haftası çerçevesinde planlanan bir dizi program ile tekstil atıklarının yeniden değerlendirilmesine dikkat çekecek. Giysileri yeniden kullan, doğayı yenile temasıyla düzenlenecek olan programlarda tekstil atıklarının azaltılmasına yönelik çalışmalar gerçekleştirilecek. İnfaz kurumunda büyüyen çocuklar Sosyal Gelişim Merkezi'nde. Sosyal Gelişim Merkezi Dünya Çocuk Hakları Günü vesilesiyle infaz kurumunda annelerinin yanında kalan çocukları ağırladı. Tüm gün boyunca gönüllerince eğlenen çocuklara gün sonunda hediye takdim edildi. Öztürk yoğun bakımda. Gazeteci Hasan Öztürk misafirlikte beyin kanaması geçirdi. Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımızın bugünlük sonuna geldik. Bizlere YouTube kanalımız Sakarya Haberdar, haber sitemiz sakarya haberdar nokta com'dan takip etmeyi unutmayınız.